Günaydın. İki gün önceki vlogu bitirmeyi unuttum. Çünkü o gün gerçekten kafam çok kötüydü. Yani A D H D'm böyle had safhadaydı artık. Böyle hani iki kelimeyi bir araya getiremiyordum. O yüzden bugün de böyle devam edelim istedim. Şimdi yayın açacağım. Çok hafif bir makyaj yapacağım çünkü makyaj yapmak istemiyorum. İlk defa uzun zaman sonra makyaj yapmak istemiyorum. Sonra şeye gideceğim. Arkadaşımın yanına gideceğim kafeye. Lens alacağım kendime. Bugün yeşil lenslerimi takmayacağım, istemiyorum abi. Görmeyeyim, kimseyi görmek istemiyorum zaten, o yüzden takmayacağım. Zaten lenslerimi almaya gidiyorum, şeffaf lenslerimi sonunda. Aşklarımı alacağım. Fransızca sınavım var üçte. Allah'ım inşallah kalmam. Ne olur kalmamış olayım. Bu videoyu siz izlerken çoktan bitirmiş olacağım sınavı. O yüzden umarım kalmamışımdır. Şimdi yayında hazırlanalım. Sonra işte küçük bir alışveriş çarşısı. Sadece kapatıcı rimel, e, allık ve ruj sürdüm. Hava soğumaya başladı. Yani esiyor şu anda. Daha penceremi açtım. Canlı yayın açtım. Telefona güncelleme geldi. Sesim boğuk boğuk kaldı. Canlı yayınım gitti. Tekrar açtım. Tekrar gitti. Çok sinirlerim bozuldu. Sınavı bekliyorum. Yani benim psikolojimi toparlamam lazım. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ben de içime bir şey giymeyecektim. Ee, bunun içine body giymeyecektim ama giymek zorunda kaldım. Çünkü hava esiyor ve ben üşürüm kesin. Bu arada buraya kim sıçmış? Kesin ben yaptım bunu. <laughs> Neyse. Outfit'im böyle arkadaşlar. Yemin ederim Eminem yüzünden olmadı bu. Ben zaten böyle giyiniyordum ara sıra. Sadece outfit bulmaya çalışıyordum. Ama bulamıyordum. Sonra eski giydiklerime falan baktım. Böyle bir outfit çıkardım. Fransızca sınavım da güzel geçti. Kalmam büyük ihtimal, gidiyoruz. They literally look, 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 look at them. Look at them. Lens aldım. dört yüz lira girdi. dört yüz lira olmuş. Ben beş yüz lira falan dediydim ama o kadar da zamlanmamış. dört yüz lira almış. Sonra babama toka aldım. Bana dedi ki bana toka almazsan senin tokanı getirmem geri dedi. Çaldı tokamı. Ondan sonra bir de ne aldım? Ha, tarifimi yenilettim bir de. O da girdi. Öyle yapacak bir şey yok. Yani bu kadar kalabalıkta bu arada umurumda değil. Herkes beni izliyor şu an, inanamazsınız yani, gerçekten herkes beni izliyor. Neye bakıyorsunuz yani? Şu şapka olmasa var ya, şalın imkanı yok kafamda durması. Ve Eskişehir'de iki dakika hava güzel olsun insanlar üşüşüyor yani dışarıya. O kadar kalabalık ki şu an anlatamam yani. Donas'ta bile kuyruk var.
Ve insanlar yavaş. Ben yavaş olan her şeyden nefret ederim. Ben kendi başıma çok fazla gezdiğim için kendi başıma çok hızlı yürüyorum ve yanımda bir arkadaşım olduğu zaman mesela Miray beni sürekli frenler falan. Umarım beni duyuyorsunuzdur şu anda. Ee, ve e, minibüs şoförü çektim ya size. Gördünüz, onunla gidiyor adam ya, onunla gidiyor. Utanmaz. Önünde hiç kimse yok. Binecek müşteri yok. Ee, müşteri diyorum ben de işte. Binecek insan yok. Yok ve sen onunla gidiyorsun. Niye onunla gidiyor? Önün bomboş. Hani önün, gözümüzün önünde yeşil ışık yanıyor. Adam hiç ona yetişeceğim derdi yok. Yavaş yavaş gidiyor. Ondan sonra o yeşil dönüyor kırmızıya. Hadi bakalım bekle. Kim minibüsün içinde işe geç kalan var mı? Şuraya giden var mı? Buraya gidiyor. Ben onunla gideyim. Bir sağdan ses, bir soldan ses. Gerçekten beynim patladı. Beynim patladı. Rüyamda Kılıçdaroğlu ile Erdoğan'ı beraber göreceğim yan yana. Ee, şeye geldim. Grove'a geldim. Miray'la oturuyor. Ben kafeye girmeyeceğim. Ee, kafeye gireceğim demiştim size ama girmeyeceğim. Çünkü saati yirmi üç lira. Benim zaten gidiş geliş yolum on beş lira o yüzden. Bu arada bunu aldım. Düşüyordu telefon kahvenin içine. Bu pumpkin spice latte'ymiş. Tarçınlı bir şey. Ee, Miray önerdi bana. Aşırı güzel var ya. O kadar güzel ki. İşte zevkli karı diye. Ee, Miray başıma gelen bir melek olduğu için beni arabayla eve bırakacak. Ablam işte yani. Ablam. <laughs> Şimdi bize gideceğiz. Miray beni tenha yerlere getirdi. Hiç hayra alamet değil. Buraların ne olduğunu bilmiyorum. Anne baba beni kurtar. <laughs> Şimdi ciddiye alacaklar falan. Ay yok. Direkt şey yap. Gökyüzü çok güzel. Ama benim daha güzel bir manzaram var. <laughs> Nereden geliyor bana bu harika laflar beynime, ben anlamıyorum yani. Gökyüzü çok güzel. Wow.
Bir gökyüzü de burada.
Bir gökyüzü de burada. Mira ile benim evim gerçekten çok yakınmış. Ee, şok olduk. beş dakikalık araba mesafesi yani. Ee, artık arabayı alabilse sık sık şey yapar. Burada şoförlüğü de bayağı güzelmiş. Ben böyle hani birden böyle böyle gaza basanlar var ya, ay şey frene ya da böyle gaza bastığında birden böyle geriye mideni bulandıran insan hiç sevmiyorum. O insanların kendileri de midemi bulandırıyor zaten. Ve geldim. Bizimkiler e, piknikte ve mantar toplamaya gittiler. O yüzden yoklar. Eee, bu arada sınavımı söylemiş miydim? Sınavım fena değildi. Güzel geçti yani. Kolaydı. Fransızca dörttü. Onun haricinde şu an canlı yayına girmeyi düşünüyorum. Çünkü hazır evde kimse yokken rahat rahat canlı yayın yapayım. Çünkü bu sabah yapamadım. Gitti yani. Şuna bakın. Şapkadan ne olmuş kafam.
Neyse. Çok ışındı. Öyle. Aa, size oda turu yapacaktım ben. Oda turu da gösterelim. Yani bir tık yani üf, herkesin odası dağınık, o yüzden umursamayacağım yani. Burada resimler var. Böyle bir sürü resim var işte. Taylor var, Life Strange, Harry Styles, ondan sonra The Last of Us, Cinderella, Uğur Böceği ve Kara Kedi falan. Ben çocuğum biliyorsunuz, Billie Eilish. Burası benim komodin, ilaçlarım falan var işte. Bu işte benim kaşımı açtığım şey. elli milyon kez sorduğunuz. Kaşımı açtığım şey bu. Ee, yatağım. İki kişilik yatak bu. Gitarım. Ondan sonra askılığım. Ben, Deniz. Ee, şöyle. Askılığın yanında işte cilt bakımı, makyaj, eski makyaj malzemelerimi koyduğum böyle bir şey var. Bunu zamanında yüz yirmi beş liraya almıştım. Şu an yedi yüz lira mı ne olmuş bu. Dolabım. Çok küçük bir dolabım var. Ondan sonra store perdem ve makyaj yaptığım yer burası. Ee, makyajımı burada yapıyorum işte. Buraya tripodu koyuyorum. Açıyorum burayı sizin. İşte ışık oluyor işte. Böyle. Burası da yatağımın başı. Hazi konserine gitmiştim. Orada başımın şeysi. Baş bandı işte. Böyle odam. Bu kadar. Yani pek de bir şey yok. Vlogum bu kadardı. Ne kadar eğlenceli oldu bilmiyorum. Ee, elimden geldiğince eğlenceli çekmeye çalışacağım. Nasıl vlog çekilir daha doğru düzgün onu bile bilmiyorum. Ama yavaş yavaş öğreneceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beni abone, bana abone olmayı ve vloglarımın tamamını izlemeyi unutmayın ki bana saat kazandırın biraz. Ee, izlenme saati. Ee, biliyorsunuz yani ben e, takipçi takipçim olsam da olsa da izleyicim olsam takipçim olsa da izleyicim olsa da ben para kazanamıyorum. Benim para kazanmam için belirli e, izlenme saatlerini geçmem gerekiyor. Haberiniz olsun. Öpüyorum hepinizi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.